Evet. Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Dinleme yapıyor oradan bir daha. Sesimi duyan var mı?
Arama kurtarma ekiplerimiz çalışmalarına devam ediyor.
Şuraya atalım lütfen. Tamam. Destek verelim. Tamam. Ver onu kurbanı. Evet. Sesimi duyan var mı?
Sağlık ekipleri için sahada sağlık ekipleri beklemektedir. Afetzede kurtarılmış olup
Gelen hastalarımızın zaten ilk müdahaleleri hani sahada yapılıyor. Diğer ilk müdahaleleri stabillenme, stabilizasyon işlemleri de bizim hastanemizde yapılıyor.
Deprem tatbikatımızı başarıyla tamamladık. Bildiğiniz gibi bu sene Türkiye Yüzyılı. Türkiye Yüzyılı'nda da altı Şubat'ta artık üç yüz dört yüz yıldır beklenen büyük bir deprem felaketini yaşadık altı Şubat'ta. Karabük'te bilindiği gibi Kuzey Anadolu fayı hemen bize kuş bakışı olarak otuz beş kilometre öteden geçiyor. Hatta İsmet Paşa'da bizim ilimiz sınırları içerisinden geçiyor. Bu Kuzey Anadolu fayında da Karabük'ü etkileyen deprem E, bir Şubat bin dokuz yüz kırk dört yılında olmuştu. O dönemde oluşan e, depremde üç yüz elli dokuz vatandaşımız hayatını kaybetti. yirmi bin sekiz yüz altmış beş tane bina yıkıldı. Ağır hasar gördü. beş bin tane yaralı oldu. Şimdi e, tabii ki <clears throat> depremler e, nedir? Türkiye'nin artık gerçeği her zaman oluyor e, ve olmakta devam edecek. E, bizler de her zaman e, depremlere karşı hazır olmak zorundayız. İşte bu hazır olmak e, aşaması için de e, devamlı tatbikatlarımızla e, iyi bir hızlı ve etkin müdahale için e, tatbikatlar yapmamız lazım. E, e, müdahale e, gücümüzü pekiştirmemiz lazım. E, biz de Karabük İl Afet Acil Durum Müdürlüğü olarak e, bu tatbikatları her yıl yapıyoruz.